Sepet boyaması.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi her yer her yerde. Çünkü artık taşınmaya başladık. Bugün de taşınma aşamasının birinci kolisi, birinci partla başlıyoruz ve kitaplardan başlayacağız. Çünkü şu an en karmaşık durumda olan bunlardı. Çocuklar kendi kitaplarını, ben de bizlerin romanlarını ayıracağım güzelce. Taşındığımız yerde de koli açmayı da sizlerle paylaşırım. Nasıl paketleyeceğim? Buyurun iyi seyirler.
Merhaba. Oraya çıktı bu.
Şimdi önce koliyi bir paket şey yapalım.
Bantlayacağım.
Bantlayalım aynen. Bunu nasıl açacağız?
Yoksa dökülür.
Oynamayı bilmiyor ki.
Çizmeli kedi. Bakayım çizmeli kedi. Bak bu çizmeli kedi. Çizmeli kedi.
Evet, başlayalım hadi.
Yoksa dökülür.
Tut bunu, tut bunu, evet. Ege çek anneciğim elini. Ne yapalım biliyor musun? Yarısını da sandığa koyalım. Ne de olsa sandıkta gelecek.
Evet. Çünkü yetmez.
Makas, makas. Bunu tut, makas okuyacağım.
Makas makas. Aa, boşuyorsun.
Defteri.
Hatıra olarak saklıyor musun?
Sınav zamanı bana vermişti, bende kaldı.
Anne bakayım. Çok güzel mi?
Manidar yazmış.
Çok güzel. Sonra bir hastanesini aldım. Anne üzülme bak biz veririz. Her zaman senin yanında olacağız. Bir de bunu da iyi. İşte değil. Geceleri zaten hep yanındayız.
Evet.
Yani geceleri sen bize geliyorsun. Evet abi.
Çalış köle.
Koca milleti görüyorsunuz kızlar. Aa. Yok et. Görmesinler. Ay yeşil mercimek canım nasıl yeşil mercimek çekti. Bunu buna boşaltacağız. Ama dur hepsini bir boşaltalım ondan sonra. Düzgün koy, daha çok var.
Tamam.
Bayağı boşaldı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu dolaptan çıkanlar, bunları yeni evde nereye koyacağız? Çok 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 merak ediyorum. Gerçekten nereye koyacağız? Sonra boşaltırken bir yakın çekim alacağım. Evet, burası şu şekilde boşaldı. Boşalmış durumda. Şu çekmecelerde küçük erzaklar var. Onları da boşaltıyoruz. Şimdi burada paketli olan her şeyi yarım olan cam kaselere ilave edeceğim. Bunları götürmeyeceğim yine eve. Bunları köye götüreceğim. Köyde her şeye ihtiyaç oluyor. Aşkım şey yaparız. Boş kaseleri de bunlara koyarız, kavanozları falan. Hem daha az yer kaplar. Şunlara koyarız o yarım olan şeyleri. Daha az yer kaplar, daha sağlam gider diye düşünüyorum. Ben şimdi o zaman bunları boşaltmaya başlayayım.
Nereye oturacağım?
Oturmana gerek yok zaten.
Ver şu tabureyi.
Bence oturma. Ne yapalım biliyor musun? Makarnaları dışına koysak sorun olur mu? Zaten çok da bir şey yok. Ya bu çok zor bir iş ya.
Zaten şu robotu falan yukarıda kutusu var. Onun içine koyarız.
Var mı kutu?
Ha.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman önce. Al bunu. Eğer şey çıkarsa mercimek, bunu ilave edelim. Bunun şeyi buradaydı. Bekle bir saniye. Zeytinyağını da zeytinyağı. Neyse orada yıkarım onu. Bununki burada. Bunu buna boşaltmam lazım.
Ver bana. Aç.
Bence şurada dökmeyelim. Tamam şu an.
Çektim. Baksana ne kadar çok varmış.
Baksana renk farkına bak.
Olsun olsun. Onları ben birinci şöyle bir öğütürüm bir güzel. Şey yapmaz.
Naneyi buldun mu?
Buldum da doluymuş altına kadar.
Çok koyma bak, bunu taşıyamazlar. Kırılır.
Ne yapacağız peki? O zaman şunları koy. Kenarlara. Neydi? Bunu da köye gönderelim. Bak işte şu boş kavanozları buraya koy, köye gidecekleri. Al. Köye gidecekleri şöyle güzelce koy buraya.
Şöyle. Bunları jelatinle sarsana kaybolmasınlar. Bunu taşıyamazlar. Kapatalım mı diyorsun bunu?
Evet evet. Buna baktın mı?
Bakayım pişmiş mi? Mis gibi koktu. Dur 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 dur. Akıyor suyu. Ben yapayım. Bu pişmiş, kapat. Ve enfes. Bunu yıka. Yandım. Gerçekten bu sanki altı çıkacak gibi, o bant bunu tutmaz gibime geldi ya. Bu kolinin biri taşıyamayacaklarını düşünerek bu kadar yeterli olduğunu düşündük ama ben de hala altının çıkacağını düşünüyorum. Ciddi anlamda. Yastık falan mı koysaydık acaba altı? Aa, hatırlıyor musun? Daha önce taşınırken şey yapmıştık. Perdelere sarmıştık böyle cam şeyleri. Yanlış mı hatırladım?
Yanlış hatırlıyorum.
Tabakları sarmıştık perdelere. İçine koymuştuk.
Şunu şeyleri koyalım ya. Getir sofra bezini ha.
Kırılmasın diye bir şey. Ha, aynen olur. Aralara şey yapsak aslında birbirine çarpmaz biliyor musun? Şu masa örtüsünü de al. Birbirlerine çarpmazlar. Ama şey yağ falan varsa yağları yana koyma. Bundan yağ çıkmaz çünkü. Aynen onu da koy. Bunu atabiliriz.
Şimdi üstüne de yazalım.
Aynen ne olduğunu yazalım üstüne keçeli kalem. Şuraya yeter aslında ya biz birlikten sonra. Kalın bir şekilde yaz. Keçeli kalem yok çünkü. Şunlar sığmıyor mu? Çaylar falan.
Sığar onlar ya.
Mutfak malzemesi diye.
Ne bu? Hindistan cevizi.
Şey Hindistan cevizi.
Bu şeker mi?
Şeker de çok şey yapma. Tamam ya altı çıkar insanların belini kopartmayalım. He şey düşünüyordum. Bak şunlara da şu şeyleri koyacağım. Hatta dolaptan çıkan şeyleri bile bunlara koyarız. Daha rahat gider.
Çocukların kalemi nerede?
Çocukların kalemi kutunun içinde. Bunları yok edeyim. Çocuklar görmesin. Saklayayım bunları. Çok güzel koktu. Mideme mi saklasam acaba? Ay bunları 5 sene önce A101'e gelmişti. Ne kadar uygun fiyat almıştım ya. Keşke şöyle iki tane daha alsaymışım. Çok güzel kurtarıcı, çok güzel toparlıyor bunlar. Patates atıyorum, soğan atıyorum bunların içine. Daha önce oyuncak kutusu bile olarak kullandım. Çok kullanışlı bunlar gerçekten. Şöyle bunu da atalım gitsin.
Anne kumanda nerede?
Anneciğim hiçbir fikrim yok gerçekten bu konuda.
Çocuğun hepsi. Bak demin bir sürü bitki çayı gördüm burada. <clears throat> Sen gördün mü? <coughs> Ne yapıyor? Bak şu yarım olanlar var ya. Onları da şöyle şuraya koyayım. Allah'ını seviyorsan boya sen mi getirdin onu?
Hı.
Niye onun için attın peki hala?
Bant nerede?
Bilmiyorum ki. Bunlara şey yok mu ya? Şöyle bunları dolayabileceğim lastik falan gibi bir şey. Dökülmesin ya.
Şuradan itsene. Birleştir ikisini.
Baksana. Şey yapabilirmişiz. Fırın sos. Bunların hepsini ayrı ayrı koyacağım sonra bulacağız pat diye. Beşamel sos da varmış bu arada.
Orada.
Ne oldu? Ne yiyorsun sen?
Gel şuraya oturayım.
Tata.
Dur bekle bir saniye.
Şunu hafif ya.
60. Hafif mi? Hafifse koyabilir miymişiz?
Yok ya, boş ver. İnsan taşıyacak ya bunları.
Oo, bismillah ağırmış ya. Aa, hafif de değil. Çocuklar üstüne çıkmamalı oğlum bunu. Bizimkileri biliyorsun çıkar. Çıkabilirler yani. Onlara bu konuda güvenim yok.
Başka?
Şunları yapıyorum.
Ben söyleyeceğim.
Al. Tamam hadi koy.
Odama söyleyeceğim.
Ama burayı yırtmışsın bak. Gördün mü?
Yırtmış mı? Ege niye yırttın onu? Oyuncaklarınızı da toplayacağız zaten, merak etme.
Ne?
Oyuncaklarınızı da toplayacağız.
Tamam.
Götüreceğiz ya.
Hadi ver, ne koyuyor?
Dur oraya daha şu an henüz bir şey çıkartamadım.
Şunlar.
Şu vanilyaları sokayım mı? O boş ya, onun içine bir şey koyalım. Bomboş götürmeyelim. Şu jelatin, şu kimyasal makyaj, kimyasal bir makyaj. Şunu da atsana.
Tamam.
Şu çekmeceyi bir de boşaltabiliriz yavaş yavaş. Bunun tarihine baktın mı? Benden bugünlük bu kadar. Bu şekilde mutfağı toplayacağız. En son mutfağın bitmiş halini de göstereceğim. Elimizden geldiğince sadece şeyleri bıraktım. Servis tabaklarını, çorba kaselerini falan bıraktım. Onları gazete kağıdına sararak koyacağım. Çünkü nakliye giderken kaldırıyor falan ya, kırılmasını istemiyorum. Devam ediyorum temizliğe, taşınmaya, kolilemeye, paketlemeye devam ediyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.